Evet, Salma Kafes'ten herkese tekrardan merhabalar. 2,5-3 aylık bir süre boyunca yurt dışında Erasmus stajında olduğum için kanala video koyamadım. Burada değildim, kuşlarla ilgilenemedim. O sırada babam ilgilendi. Ve bu süre boyunca olan değişikliklerden ve güncel durumdan bahsedeceğim. Evet, öncelikle odamda üretime aldığım Golden Finch'leri diğer videolarımdan hatırlayanlar vardır. Maalesef üretim başarısız oldu çünkü 3 kere yumurtladı dişi kuşum. Toplam 15 yumurta verdi. 15 yumurtanın tamamı boş çıktı maalesef. Erkek çiftleşmemişti dişiyle ya da çiftleşip yavru oluşmamıştı, yumurtalar boştu. Bu yüzden orada üretim alamadım. Akabinde dişi kuşumuz hastalandı, kurtaramadık. Erkeği kurtardık. Ve erkeği salma kafese saldık. Şu gördüğümüz kırmızı suratlı erkeğimiz. Ardından yanına 4 tane daha Golden Finch aldık. Onlar da şu an salma kafesteler ve buraya yuvalarını taktık. Salma kafeste üremelerini bekliyoruz. Onun dışında kanaryalarımız aynı şekilde. Onlarda bir gelişim yok. Yavru da yok maalesef. Onlar tam bir tutturamadılar düzeni. Onun dışında kafesimizin yeni sakinleri bir çift sultan papağanı. Erkek lutino. Dişi normal sultan papağanı. Onların da yuvası ve kafesi buradalar. Onların da üretimini bekliyoruz. Eşler. Daha önce yavru alınmış bir eş. Sakamız vardı bir adet. O da hala duruyor. Onun dışında şu an muhabbet kuşları aktif durumda. Çünkü biliyorsunuz duvara yumurtlamamaları için duvarı kapatmıştık tahtalarla. Buraya kapatmıştık yuvalık takıp ama maalesef yuvalar yumurtlamadılar. Öyle olunca bu tarafı tekrar aktif ettik ve duvarın içine tekrar yumurtladılar. Şu an onun yumurtalarını göstereceğim. 5'er tane yavrusu var iki dişimizin de. Dişilerimizin bir tanesinin yuvası burası. Diğerinin yuvası burası. Şimdi onları açıp yavrulara bakacağız.
Yumurtanın iki tanesi çıkmamış.
Oo, ta dipteler.
Nereye kalacak? Sarı mı?
Evet, bu birinci yavru.
Koy.
Bu ikinci yavru. Evet, birinci annenin yavruları 5 tane şu an. Hepsi kendini kurtarmış durumda yaklaşık. Şimdi ikinci yuvayı açıyoruz.
Tamam.
Bu ufaklar da yaşıyor.
Alayım mı?
Al. 2 3. Bu da beyaz mavi. Düşeceksin, düşeceksin.
Bu sarı 4. Bu en büyükleri galiba. O da 5. Başka da yok.
Yani 5 yumurta var zaten.
Evet. 5'e 5. İki tarafında yavrusu.
Tamam tamam, hadi yürü. Burada artık strafor yok. Onunla gömülmedi yumurtalar.
Evet.
Kapadı.
Tamam. Evet, son durum bu şekilde. Evet, biliyorum çok fazla tür var aynı anda. Yani bunun sıkıntı olacağını düşünenleriniz olabilir. Yani zaten ikinci bir kafes yapıp türleri ayırma planımız var. Şu an geçici bir durum ama ona rağmen bir sıkıntı yok aralarında. Sultan papağanları eş ve üreme hazırlığında olmalarına rağmen Golden Finch'lere, yani bulunan en ufak kuş türüne dahi bir zarar vermediler. Kanaryalara, muhabbet kuşları arasında hiçbir tür arasında bir geçimsizlik yok şu an. Zaten gözetim altında, eğer bir geçimsizlik olduğunu görürsek müdahale edebilecek durumdayız. Sürekli yanlarındayız. Zaten dediğim gibi en kısa zamanda yeni bir salma kafesi yapıp türleri ayırıp burada karmaşıklığa bir son vermeyi düşünüyoruz. Evet, şu anki gelişmeler bunlar. Yeni türler, üreme hazırlığındaki Golden Finch'ler, sultan papağanları yeni yeni adapte olmaya çalışıyorlar. Bu sırada muhabbet kuşları yoğun bir üreme dönemindeler. İnşallah yavrular yuvadan sağ salim çıkarsa çok büyük bir muhabbet kuşu popülasyonu olacak. Evet, son durum bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.